Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl e, bir e, konu seçtim. Arkandan neler dönüyor? Bir bakalım. Sayfamıza özel olarak her zaman olduğu gibi önce, açılıma geçmeden önce bir karakter analizi yapacağız. Eğer karakter analizi sana uyumlu olursa bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekmiyorsun. Ee, bazı arkadaşlara hala anlatmakta zorluk çekiyoruz. Kolektif açılımlar arkadaşlar, bunlar size özel değil. Yani kişinin şahsına özel açılım değil. Uyumlu olmayabilir. Uyumlu olmadığı zaman zorla üzerine çekmiyorsun bunu. Evet, şimdi herkes kendine odaklanıyor. Bir bakalım ilk önce kimsin? Bakalım kimsin? Kim gelecek buraya? Nasıl bir karakter gelecek? Söyleyeceğim şimdi. Vay be. Yalnız, teklikten, yalnızlıktan kesinlikle korkmayan. Neden yalnız biliyor musun? Hiç kimse çevresinde olmadığı için değil. Kendisi istemediği için hayatına kimseyi almayan. Yani şunu söylüyor burada bize. Yalnızlık benim için bir dert değil. Bir sorun değil. Ee, ben e, hatta bundan keyif alıyorum. Sosyal bir insan. Çevresi çok e, kalabalık olan bir insan. Kadınsa bu açılımı izleyen güzel bir kadın. Çok alımlı bir kadın. Erkekler tarafından çok e, dikkat çeken, fazla hayranı olan bir kadından bahsediyor. Erkekler için şunu söyleyebilirim. Ee, ciddi bir karakter burada. Ciddi bir karakter var. Yani ne istediğini biliyor bu insan. Bir karar verdiyse kararını uygulayacak, ikilemde kalan bir adam değil. Ama kibirli, ters tarafları da var. Dominant tarafları da var. Bazen e, çok fazla inat edebilir. Gereksiz yerlerde çok fazla inadını konuşturabilir. Bu da onun zararına. Hanımlar için ne söyleyebilirim? Özgüveni yüksek bir kadın var burada. Ama şunu söylüyor hemen. Konforum ilk sırada. Benim rahatım ve konforum ilk sırada. Ben rahatı seviyorum. Güzel yaşamayı seviyorum. Paraya önem veriyorum. Maddiyat benim için önemlidir. Normal. Ama her iki cins içinde, her iki taraf içinde şunu söylüyor genel olarak.
Bazen kuralları aşarak e, çok e, ters köşelerde yapabilirsin. Yani karşındaki durum eğer onu gerektirirse haince de oyunu yani kuralına göre oynayabilirsin. Örneğin bakacaksın ki karşındaki insan seninle mertçe savaşmıyor. Çok namert bir şekilde arkandan işler çeviriyor. Aynı o şekilde de ona cevap vereceksin. Yani onun kurallarına göre oynayacaksın. Akıllı, zeki bir insan var burada. Zeki. <clears throat> Aile içerisinde, akraba içerisinde, çevresinde, arkadaş çevresinde, iş çevresinde sözü ve lafı dinlenen bir insan var. İnsanlar yani senin e, zekana, aklına, şahsiyetine güveniyorlar. Evet. Temkinli bir yapım var. Mücadeleye kalkmadan önce çok e, kendinle istişare edebilirsin. Bin ölçeceksin, bir biçeceksin. Ama diyorsun ki ben kötü alışkanlığı olan insanlara, toksik insanlara, zehirli insanlara, depresif, melankolik, ne istediğini bilmeyen gerizekalılara ben kapalıyım. Kesinlikle tüm kapılarımı kapatmışım, kapalıyım. Asla da bu insanların benim hayatıma giriş yapmasına izin vermiyorum. Bak burada böyle bir karakter söz konusu. Yok ben hayatımda hala toksik bir insanla uğraşıp duruyorsam, hala benim hayatımı alt üst eden birisine müsaade ediyorsam, yüz on yedi kere beni e, terk etti, yüz on sekizinci kere geldi, ben hala ona şans verdim ki gel bir daha hayatım içine et, yine gidersin. Sonra geldiğinde yine şans vereceğim diyorsan, bu sen değilsin arkadaş. Bu açılım o zaman senin için değil. Burada ne istediğini bilen net, keskin ve e, lüzumsuz insanlara kapılarını kapatmış bir insan. E, bu o insanlar için bu açılım. Evet, kendini burada tanıdıysan, kendini burada bulduysan, evet evet Phoenix o benim diyorsan o zaman bakmaya devam ediyorsun. Şimdi bakıyoruz. Arkandan ne işler çeviriyorlar? Bir bakalım. Arkandan ne işler çeviriyorlar ve kim çeviriyor bu işleri? Karaktersin teki. Ne yapıyor bir bakalım.
Senin maddiyatınla oynuyor bu kimse. İstiyor ki senin hayatını kapatsın. Hayatını büyü yapıyor sana. Kesinlikle sana söylüyorum. Ha bak şimdi kesin çıkardığı için direkt net söyledim. Büyü yapıyor. Hayatında para akışını yavaşlatmış. Ee, hayatına gelen paralar, gelecek olan paraların rotasını değiştiriyor. Hangi tarafa değiştirmiş? Konforu, rahatı senden uzaklaştırıyor. Hmm. Hangi tarafa uzaklaştırmış? Hayatına gelen partnerin seni terk etsin, gitsin, ihanet etsin. Kendine taraf. Kendine taraf e, yaklaştırmış yani. E, bir nevi burada büyünün şöyle bir çeşidi var. Buna hırsızlık büyüsü diyorlar. E, yani bu nedir? Sana ait olan şeyleri senden alıp kendine çeviriyor. Yani e, burada sana gelecek olan rızık, mutluluk, nasip her neyse bunu senden alıyor, kendine çeviriyor. Kendi uğursuzluklarını, kendi hayatındaki e, olumsuzlukları ya da diyelim ki onun rızkı çok azdır, senin rızkın daha bol, değil mi? Burada yer değişme yapıyor. Yani sana ait olanı kendine çeviriyor, kendine ait olanı sana çeviriyor. Böyle de şerefsiz bir e, işlemdir bu. Böyle bir şey yapıyorlar. Burada da böyle bir şerefsiz bir işlem yapmış bu. Senin arkandan bu işi çeviriyorlar arkadaşım. Çok karaktersiz ve hain bir oyun başlatmışlar burada. Evet. İlerlemene izin vermek istemiyorlar senin, tamam mı? Çok çaba gösteriyorsun ama ilerleyemiyorsun. Sürekli aşk acısı içerisinde kalabilirsin, yalnız kalabilirsin. Mücadele et, et, et ya bu kadar e, kazanıyorum, bu kadar kendimi hırpalıyorum, mücadele ediyorum ama ortada bir şey yok. Yok. Tamam. Peki. Bize şimdi bu konuda bilgi verdi. Teşekkür ederim kartlarıma. Bakalım peki bunu kim yapıyor? Kim? Kimliğini de bize söylesin ki bu konuda yardımcı olalım, değil mi? Kim yapıyor bunu senin arkandan? Bu şerefsiz, karaktersiz kimdir?
Evet, çıktı elinde kırmızı donu. Dedi ki tam böyle diplomalı bir şerefsizim. Karaktersiz birisiyim. Aşk meşk yaşadığım birisinden bahsediyor. Kiminle üçlü ilişki içinde oldun? Üçlü ilişki kiminle yaşadın? Ya da sana ihanet etti. Kadersel bir bağınız da olmuş olabilir bununla ama şu an bitmiş. Bitmiş, her şeyi mahvetmiş. Ya kendisi ya da sen bitirmişsin. Kültür farkınız var, inanç farkınız var. Mezhep, millet, ırk, her şey olabilir. Kupa kralı ya da kupa kraliçesi. Sevmiş olabilirsiniz birbirinizi. Ama ya sen ya da o arkasını dönüp gitmiş. Çünkü gizli ilişkide yaşıyormuş burada. Evet. Eşim falan da olmuş olabilir. Peki ne istiyor bu salak senden? Bu gerizekalı. Kendince güya seninle mücadele ediyor. Güya seni yenmek istiyor. Eğer sen mutsuz olursan, aile yuva kurmazsan, hayatına sevgi gelmezse, para akışın, konforun yerinde olmazsa bu mal kendini iyi hissedecekmiş. Başka? Dedim ya aynı şeyi çıkarıyor. Ee, para akışın senin iyi. Onu kendine çevirmiş. Hı. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlahi mahkeme seni çok seviyor. İlahi güç seni çok seviyor gerçekten. Onun koruması altındasın. Belki sana biraz dokunmuş olabilir yani bu olaylar. Ama diyor ki ona diyor öyle bir ceza hazırlayacağım ki, ona öyle bir ceza vereceğim ki hayatında huzur diye bir şey kalmayacak. Bu şerefsiz var ya seni izleyip izleyip duruyor. İzleyip izleyip ve sadece kendisi izlemiyor. Kiminle sana ihanet ettiyse gittiyse o dingil işte seni izliyor. Bunların herhalde kendine ait bir hayatı yoktur. Var ya bazen böyle insanlar var. Şimdi yapacak bir şey yok. Bazıları dizi izler. Bazıları da sizi izler. Yani böyle mallar da kendine ait bir hayatı olmadığı için onun bunun hayatını izler. Okey.
Başka ne söyleyecek? Kartlara şunu soruyorum. Arkandan çevrilen başka bir iş var mı? Varsa göster. Hı. Kim bu? Arkandan çevrilen e, iş demeyelim o zaman buna. Çünkü burada işler rengi değişiyor. Bu arkandan çevrilen iş değil. Bu nedir biliyor musun? Şimdi tamam, belki büyüyle falan biraz geciktirecekler. Belki biraz engel olacaklar ama arkadaşım burada karamsar düşünme, tamam mı? Sonuçta bu dünyada ölümden başka her şeyin çaresi var. Büyü dediğinde gidip açtıracaksın. Yeter ki doğru düzgün insana yaptır. Zincirler kıracaksın, bitti. Ee, burada ne diyor sana? Bu da ilahi adaletin, ilahi gücün senin için hazırladığı. Ama bilmiyorsun. Şu an belki çok umutsuz olabilirsin. Normal yani. Şu an negatif enerjilere maruz kalmış insanlarda umutsuzluk çok oluyor. Yalnız, depresif, kafası karışık, nereden başlayıp nerede yani bitireceğini bilmeyen arkadaşlar için şunu söylüyor. Yeni diyor bir sayfa geliyor sana. Yeni bir insan geliyor sana. Güçlü bir insan geliyor. Ama bak burada engel olan bir durum var. Başka? Bir de sana kızgın olan bir kadın var. Yaşça büyük olabilir. Bu da çok ikiyüzlü bir kadın. Belki belirli artık yaşını başını almış bir artık yaş dilimine aittir ama arkandan iş çevirmeyi falan çok bu, bu gerizekalı ne istiyor bir bakalım. Vay anam vay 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 vay. Ne insanlarda ne tamah var ne iştah var. Var ya tüküreyim sizin ben iştahınıza. Arkadaşım ya bunda gözü senin eşinde olmuş ya ne bileyim işte hayatına gelen partnerinde olmuş ya da ne bileyim senin için kıskançlık yani var burada. Genel olarak biraz kendine dikkat et, tamam mı? Yani kıskanılan bir şahsiyetsin. Güçlüsün, yani hakikaten kararlı bir insansın, zeki bir insansın. Her türlü savaştan seni yenmek yani çok zor. Oradan alnının akıyla savaşıp çıkacaksın. Bak sen merak etme, şu an ne kadar askıya alırlarsa alsınlar senin hayatına yine de güzel şeyler gelecek. Sadece burada bazı şeyleri öğrenmen gerekiyor. Öğren ve bu kıskanç köpeklerden uzak dur. Tamam. Evet, arkandan maalesef ki böyle bir oyunlar çevriliyor senin. Okey, bunu anladık. Son olarak kartlardan sana bir tavsiye isteyelim.
Kartlardan bir tavsiye isteyelim sana. Sakın, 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 sakın mutsuz olup kendini kapatma, tamam mı? Sakın. O senin bir gaddar bir tarafın var, sert bir tarafın var. Onu aklına getir, hatırla. Hadi bakalım. Sevgiymiş, aşkmış, meşkmiş bilmem işte bununla hatıralarmış. Alıyorsun hepsini klozete, üstüne de sifon. Tamam? Kapatıyorsun kendini bu olaylara. Bak ondan sonra nasıl e, top senin eline geçiyor. İpleri kendi eline al. Sen bunu yapabilirsin. Kesinlikle yapabilirsin. Ve bu sözümü de sen hatırlarsın. Burada sen kazanacaksın. Kazanacaksın. Kesinlikle kazanacaksın. Bu köpekler kim ki sen bunlara yani e, meydanı bırakıyorsun? Hadi bakalım. Savaşsa savaş. Yani buradan kaçmak da yok. Depresyona falan girmek de yok. Kendini salmak da yok. Savaşsa savaş sonuna kadar. Git çünkü sen bunu yapacaksın. Yapacaksın, yapacaksın. Emin ol yani e, çeyreğin bile yok bu e, köpeklerde. E, yeter ki sen bir kere silkelen, ayağa kalk. Yani bu çakal sürüsünü ezip geçersin. Kendine güven. Asla kendine güveni e, göz ardı etme. Böyle köpek sürüsüne de yani meydanı bırakma. Evet arkadaşım, bugün de senin için böyle bir açılım yaptık. Umarım sana yardımcı olduk. Kendine iyi bakıyorsun. Ne olursa olsun hayatın mücadele olduğunu unutma. Ne olursa olsun asla savaştan geri çekilme, pes etme. Unutma. Ee, zafer güçlülerin değil, asla vazgeçmeyenlerin, tamam mı? Asla pes etmeyenlerindir. Kendine güveniyorsun, mücadelene devam ediyorsun ve burada emin ol kazanacaksın. Şimdilik seni Allah'a emanet ediyorum. Kendine iyi bak. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.